Selam. Bugün size bir gece vlogu çekeyim dedim. Şu anda İstanbul'daki evdeyim ve bu evde çektiğim vlogları çok seviyorum. Ve arkada mırmır var. Kaçabileceği bir delik arıyor ama yok öyle bir delik çünkü hayvan delik bulduğu an kaçıyor yani ve asla sokakta survive edebilecek bir kedi değil ama bir şekilde kaçmayı çok seviyor. Her neyse, konudan bir anda çok alakasız bir yere geldim. Çünkü İstanbul'daki evde annemin evinde vlog çekmeyi çok seviyorum. Ve biz sevgilimle İstanbul'a gelmiştik. Onun yani ikimizin çekim işi vardı. Hem de benim annem tatile gidiyordu. Bir 5 günlüğüne falan ve kedim evde tek kalacaktı. O yüzden biz geldik. Hani ikisi denk geldi güzel çekimle mırmır. O yüzden buraya geldik. Deniz bu sabah döndü Ankara'ya. Annem bu akşam geliyor. Ben bir 2-3 günde onunla kalacağım. Pazar günü dönüyorum ben. Pazar gününe biletim. O yüzden hazır buradayken biraz vlog çekeyim dedim. Çünkü genelde Ankara'daki evde ev vlogları, gece vlogları falan çekmekte çok zorlanıyorum. Çünkü sürekli Deniz'le hani bir şey yapıyorlar ve ben böyle genelde kendimle alakalı bir şey yapmıyor oluyorum. Yani gidip çok hızlı bir şekilde, en hızlı şekilde cilt bakım rutinimi hallediyorum ki bir an önce yatıp film izleyebilelim veya yemek bir şeyler yiyebilelim. O yüzden çok rahat vlog çekemiyorum. Yani İnsanlarla olduğumda ben pek vlog çekemiyorum açıkçası. Tek başıma vlog çekmeyi, video çekmeyi daha çok seviyorum. O yüzden hazır buradayken dedim zaten İstanbul vlogu da çekiyorum. Büyük ihtimalle bu ondan önce yüklenir diye düşünüyorum. İstanbul vlogundan önce yüklerim bunu. Ama İstanbul vlogu da gelecek. Neyse, o yüzden dedim vlog çekeyim ve benimle bir gece geçireceksiniz. Böyle söyleyince hiç hiç güzel gelmedi kulağa. Bir gece içinde neler yaptığımı <laughs> çekiyor olacağım bu videoda. Ve şu anda saat 6:30 falan. Annem büyük ihtimalle 9, 9:30, 10 gibi gelecek. O yüzden ben yemek söylerim birazdan diye düşünüyorum. Şu anda evi temizliyordum. Her yeri temizledim, hallettim. Anneme hani tatlılık olsun diye geldiğinde temiz bir eve gelsin. O yüzden şimdi biraz oturacağız. YouTube'a falan bakarım diye düşünüyorum. Sonra yemek söyleyeceğim. Bu şekilde.
Normalde planım yemek söylemekti ama annem akşam aç gelirmiş. O yüzden mercimek çorbası falan yap dedi. Ben de o saate kadar da beklemek istemiyordum. Normalde açım çünkü şu an. Ama baktım ilgimi çeken de hiçbir şey bulamadım yemek sepetinde. O yüzden şu anda yemek yapacağım. Büyük ihtimalle annemden biraz daha erken yaparım. Hani o sonra ısıtıp yer. Ben de şimdi yerim diye planlıyorum ve menü olarak mercimek çorbası, süzme mercimek ve domatesli makarna yapacağım. Çünkü daha fazla bir şey yapabilecek enerjim yok. Bugün bütün gün evi temizledim. Açlıktan bayılmak üzereyim ve annem gelmek üzere diye annemi bekleyeyim dedim. Bekliyorum. Çok açım ama. Ama bekliyorum. Çok açım. Ve Deniz'i çok özledim. Yani biz daha Deniz Ankara'ya gideli 8 saat falan oldu. Deniz yanımdan ayrılalı 8 saat falan oldu. Ve gerçekten içim daralıyor özlemekten. Yani ve daha 2,5 gün var. Ve benim champagne problemlar şaka mı yani? Ama ne yapayım? Ne yapayım? 2,5 gün var daha görmeme. O yüzden duygusallaştım. O yüzden oturuyorum böyle yatıyorum. Tavanı izliyorum böyle. Acaba fazla mı dramatik davranıyorum? Sanmam. Onun gibi hissediyorum. Onu çok iyi anlıyorum.
Elədindən sonra başlayır. Mən özüm məhəmmədlə danışdım. İstəmirəm podcast.
Saat 11 falan. Ben büyük ihtimalle birazdan uyurum. Uykumun gelmesini bekliyorum. Benim bir tane beyaz bir tişörtüm vardı. Önünde boya lekeleri olan, benim elimdeki boyayı silmek için kullandığım. Ve bunun kalıbını çok seviyordum. O yüzden bunu bir şekilde geri dönüştürmek istiyorum. Yani yeniden kullanılabilir hale getirmek istiyorum. O yüzden önünü tamamen kare şeklinde kırmızıya boyamaya karar verdim. Ama kumaş boyam yok. Normal akrilikle boyayacağım. Ne olacak bilmiyorum. Ama daha kötü olmaz. Zaten giyemiyorum şu anda. O yüzden belki kurtulur. Yani kurtulmazsa da yapacak bir şey yok. Zaten dediğim gibi giyemiyorum. O yüzden bunu deniyorum.